Heh, adam ol şöyle ya. Aha.
Bence bu soğan kokuyor aga. Orospunun evladı sen.
Oğuz. Yanlış herif. Akıl sağlığını yitirir insan.
Gelsene korkak göt.
Ya kapıyı
Gel.
Tam burada bir şey gelecek.
Aga tut, aşağı tut, görmüyorum. Aga tut tut.
Bence inmemeyi. Olay bu ya ha.
Abi olay bu, yemin ederim ya vallahi hadi gel ya. Lan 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 Eren. Amına kodumun hayaleti ya.
<laughs> Bunu sikeyim. Ay burada. Oğlum görünce onu koşuyor biliyor. <laughs> Koş! Ya siktir git, oynamıyorum ben, yeter ya. Çıktım yeter ya. Buldun mu?
Abi nasıl? Aa eğileceğiz eğileceğiz mal. Harbi amına koyayım bu kadar mıydı ya? <laughs> Ay bloklama bloklama bloklama. Kapatacak kapatacak kapatacak, orası değil. <laughs> Aga burası sağlam mı ya?
Evet. Sağlam sağlam.
Bu ne ya?
Bakayım. Sağlam sağlam, devam et.
O çocuğu kaç.
Bir şeyler var bak.
Aga kitap. Oğlum ya yeter lan. Burada bir şey kanka. Duymuyor mu sesleri? Dön abi dön.
Aa!